Evet, on birinci sorudan devam edelim. on birinci soruda gördüğünüz gibi bir boşluk verilmiş ve uygun olan kelimeyi, şıklardan uygun olan kelimeyi bulmamız istenmiş. Şimdi bakalım, you can use blah blah demiş. Kullanabilirsiniz nokta nokta. Ne için? To cover food and keep it fresh. Yani gıdayı kapatmak ve taze tutmak için diyor. O zaman şıklara bakalım, hangisini, şıklardaki kelimelerden hangisini bunun için kullanabilirim? A şıkkına bakalım. Plastic wrap diyor. Plastic wrap neydi arkadaşlar? Stretch film. Hani o işte tabakların üzerine, e, yemeklerin üzerine kapladığımız stretch film olabilir mi? Evet, olabilir. Biz gıdayı, yemekleri kapatmak ve onları taze tutmak için stretch film ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. A şıkkı elimizde dursun. B'deki kelimeye bakalım. B lengthwise diyor. Lengthwise dedi boyu boyunca anlamında, uzunlaması anlamında. Bunu buraya uygun bir şekilde burada kullanamıyoruz arkadaşlar. Peki C'ye bakalım. C'de neydi? Seaweed. Seaweed dedi de arkadaşlar yosun. E, yosun da yine keep it fresh için kullanılamaz dedik. D'ye baktık. D'de ise oven var. Oven da ne demekti arkadaşlar? Fırın demekti. Buraya en uygun kelime ne oluyor? Plastic wrap, yani stretch film. Ne diyor? Yemeklerinizi, gıdalarınızı kapatmak ve onları taze tutmak için stretch film ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz dedik. Cevap Adana. on ikinci soru bir diyalog sorusu. Gördüğünüz gibi on ikinci soruda diyalog içerisinde boşluk verilmiş, bizden doldurmamız istenmiş. Peki bakalım diyalogda ne konuşuyorlar? Hello demiş, I would like to speak to Mary. Mary ile görüşmek istediğini söylemiş Jane. Ben de bir tane soru sormuş, nokta nokta diye vermiş. Jane de yanıt olarak I am Jane, her friend. Ben Jane, onun arkadaşı. Ben devam ediyor. I'm afraid Mary isn't here at the moment. Yani korkarım Mary burada değil, Mary'nin burada olmadığını söylüyor. Jane de I will call back later. Onu tekrar arayacağım diyor. Peki şimdi bakalım buraya uygun cümle hangisi olur? A'ya geldim. A'da diyor ki is Jane there? Jane orada mı? Jane'in cevabı I am Jane. Ben Jane, onun arkadaşı. Tam oturmuyor. Peki B şıkkına bakalım. Could you put me through please? Beni lütfen diyor bağlar mısınız? Ben Jane, onun arkadaşı diye devam edemez görüşme, konuşma. Devamında can I take a message?
Mesaj alabilir miyim demiş. O da ben Jane, onun arkadaşı demiş. Bu da uymuyor. D'ye baktığınız ise net who is calling please? Kim arıyor demiş. Jane de I'm Jane her friend. Yani ben Jane, onun arkadaşı. O zaman D şıkkı diyaloğu, telefon konuşmasını uygun bir şekilde tamamlayan cümle dedik sevgili öğrenciler. on üçten devam edelim. Which option complete recipe best? Ne diyor arkadaşlar? Hangi şıklardan hangisinin bu verilen, yukarıda verilen yemek tarifini, tarifi en iyi şekilde tamamladığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi şıklarda kelimeler verilmiş. Hangi kelimeler, hangi verilen kelimelerden hangisi yukarıdaki boşlukları tamamlıyor, onu bulacağız. Evet, hızlı bir şekilde okuyalım. Today, bugün diyor, I'm going to show you a simple recipe for cookies. Ne diyor? Bugün diyor kurabiye için size basit bir ne yapacağım? Simple recipe, tarif vereceğim. Let's start with the nokta noktayla başlayalım diyor. Peki devamında three blah blah of flour, one teaspoon of baking powder, one tablespoon of butter, two tablespoons of sugar and one egg diye devam etmiş. Şimdi burada verdiği nokta noktayla başlayalım diyorsa burada verdikleri arkadaşlar bunlar bakın bir yemek kaşığı yağ demiş, bir çay kaşığı gördüğünüz baking powder yani kabartma tozu demiş. Sonra flour undan bahsetmiş, iki yemek kaşığı şeker demiş ve bir yumurta demiş. Bunlar neler? Bunlar arkadaşlar tarif için gerekli neyler? Malzemeler. Peki A şıkkına baktığımda ingredients buraya oturuyor mu? Evet, ingredients malzeme demek oluyor. B'ye baktığımda yine aynı şekilde malzeme var oluyor. C'ye baktığımda cups var. O zaman C ve D ne yaptı? Arkadaşlar gitti. Peki. Devamında diyor ki three blah blah flour. Yani nokta nokta. Buraya ne vereceğim? Cups. Değil mi? Çünkü miktarını gösteriyor. A'daki add ne demekti? Eklemek. üçten sonra nokta nokta deyip eklemeyi ne yapamayacaktır? Getiremeyecektir. Devamına bakalım. First, bakın şimdi tarife gelmiş. Mix the flour and baking powder in a bowl. Then in another bowl. Başka bir kase diyor. Mix the sugar and butter. Yani Şekeri ve yağı ne yapın? Karıştırın. Next. Daha sonra the egg. Ne yapın? Yumurtayı ekleyin ve blend, yine karıştırın demiş birinci kasede ve in the oven, yani fırında ne yapın? Bake, pişirin demiş. O zaman burayı en güzel arkadaşlar, en iyi şekilde tamamlayan şık B şıkkı diyeceğiz. Evet sevgili öğrenciler, on dördüncü sorudan devam edelim. on dördüncü soruda recipe for fried potatoes diyor. Yani kızartma, patates kızartması tarifi vermiş. Soruda ne istemiş? What is the second step of this recipe? Yani bu tarifin ikinci aşaması nedir diye soruyu sormuş ve resimlerle bize vermiş. Peki bakalım tarifte birinci aşaması wash the potatoes diyor. Yani patatesleri yıkayın. Peel the potatoes with vegetable peeler. Ne diyor burada da? Patatesleri sebze soyucuyla soyun. Slice the potatoes. Yine doğru onları dilimleyin demiş. Rinse these potato sticks. Yani tekrardan yıkayın patates parçalarını. Heat the oil in a pan. Yani bir e, tavada ne yapın demiş? Oil, yağı ısıtın ve patatesleri ekleyin diye devam ediyor. Şimdi bu noktada buranın ikinci adımı, yani bu yemek tarifinin patates kızartmasının ikinci adımı bu. Yani peel the potatoes with vegetable peeler, yani patatesleri sebze soyucusuyla soyun. Burada resimlerde evet A'da aynen patatesi sebze soyucusuyla soyuyor. O zaman bu olur. B'ye bakalım. B'de tam kızartma anını vermiş ama ikinci adımda kızartma yok. C, C'de zaten bildiğiniz haşlıyor patatesi ama burada hiç alakası olmayan bir durum. Çünkü kızartma. D'de ise arkadaşlar şu heat the oil in a pan, bakın. Yani bunun aşamasını resimlemiş. Bu da değil. Cevap A şıkkı diyeceğiz sevgili öğrenciler. Evet arkadaşlar, on beşinci sorudan devam edelim. on beşinci soruda choose the correct title for the table, yani yukarıda verilen tabloya göre doğru başlığı seçiniz demiş. Peki bu tabloda neler var bakalım. Tablonun birinci bölümünde arkadaşlar saucepan, yine baking tray, oven and ve plate var. Yani saucepan tenceremiz var, fırın tepsisi var, fırınımız var ve plate yani tabağımız var. Peki ikinci bölümde, ikinci tarafta ne var?
Bakalım chop. Chop neydi arkadaşlar? Doğramaktı. Boil. Boil'ı hatırlıyorsunuz. Boil neydi? Kaynatmak. Yine melt. Melt neydi? Eritmek anlamında kullanıyor. Pour da neydi arkadaşlar? Dökmek anlamındaydı. Peki. Üçüncü bölüme bakalım. Üçüncü bölümde ne var? Üçüncü bölümde meat var. Meat neydi? Et, herb, ot, bitki, garlic biliyorsunuz sarımsak ve pepper da biber dedik. Şimdi bunların başlıkları ne olabilir? Bakalım. A şıkkına bakalım. A şıkkında kitchen tools vermiş. Peki kitchen tools olur mu? Birinci bölüm. Evet olur. Kitchen tools ne demek? Mutfak aletleri. Peki B şıkkına geldim. Burada da kitchen tools demiş. B şıkkı da olma olasılığı var. C'ye geldim, preparing food. Yani yemek hazırlama. Bu yemek hazırlama bölümü için olamaz. D'de de aynısı var. O zaman ne yapacağım? C ve D şıklarını arkadaşlar ne yapacağım? Eleyeceğim. Peki devamına bakalım. Devamında sevgili arkadaşlar Adana'da ve Bursa'da elimde kalmıştı. İkinci tarafta chop, boil, melt, pour diye devam, pour diye devam ediyor. Peki o zaman burası preparing food olabilir mi? Evet olabilir. Peki ingredients dedi malzeme olabilir mi? Hayır olamaz. Çünkü orada nasıl yapılacağını veren kelimeler var. Doğramak, kaynatma. A'da üçüncü bölüme baktığımda ingredients malzemeler. Peki oluyor mu üçüncü bölüme? Evet. üçüncü bölümde malzeme vermişti arkadaşlar bize. O zaman doğru şıkkım A diyeceğim.